Açılış tek yapacağım. Benim kanalım ya. Hadsiz gibi hemen ünlü olma çabaları. Dur daha başta alıştık. Haddini zorlama Sueda.
Gel gel gel. Gel gel gel. Tamam, ben dönün gözleriniz lütfen. Lütfen. Sen...
Gavur pusisi gibi yandığım için çok sıcaktı.
Tamam, ben şakaydı.
Abla özür dilerim abla, kurban olurum. Deprem mi oluyor? AFAD bildirim mi gönderiyor? İyi misin? Makyajım 8 gün sürmüştü.
Bir şey ben hiç karşılaşmadım. Ne oldu? Yoruldum, ne olacak?
Aa, sakal tıraşı mı? Bir saniye, bu koku. Benim bir arkadaşım, eski sevgilimin teninin kokusu bu.
Ah, yakalandım.
Seni çok özlemişim. Adam mavi tikli bir tane basketbolcu. Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'ye geldiği için de bana yazmak istemiş. Neyse story'de paylaştım. Bir tanesi gitmiş adama yavşak gavur yazmış. Adam beni engellemiş. Adam da yanlışlıkla ifşalamış oldum. Beyle mi dostsunuz?
Aa.
Ha?
Dalga dalga dalgalanıyor.
Çekmeyin. Bozuldum abi. Kestik.